Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Hello.
Curcunanın içindeyiz yine.
Yanıyoruz.
Hava çok fazla sıcak. Şöyle sizi AVM'ye sokuyoruz. Platinum AVM'ye. Aa, evet. Bir sorsana. Var mı masanın istediği?
Hangisini?
Bunların hepsini beğenir o.
Only iPhone? Okay. Sadece iPhone modelleri var. Yani iPhone Apple yani. iPhone. Şöyle 500 bin baht'a falan gayet aşk kuşku kombinler yapabilirsiniz.
Evet.
500 baht da 300 lira falan yani. Ayakkabısından tutmasına kadar yaparsınız.
Platinum AVM. Bütün AVM'ler burada Sacıyaka'ya. Sağda sollu hepsi. Şu anda giriyoruz Platinum'a. Girer girmez her AVM'de olduğu gibi.
İstedim. Telefon kılıfları.
Yani tezgahlar karşılıyor.
Bunlar sadece Apple satıyor galiba.
Burası ortalama 7-8 katlı. Şöyle.
Karşıdaki amca bize bakıyordu. Kamerayı görünce döndü.
Her katında kıyafet, aksesuarlar, hediyelik eşyalar. Burası Tayland. Fiyatlar da uygun. Şöyle zaten hemen görüyorsunuz.
AVM'den çıktığınızda sizi böyle tuktukçular karşılıyor. Bu şekilde. Hello.
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Swadika. Sabai mai.
สบายดี What you content?
Travel. Yes.
Burası da Central World. Şimdi de buraya geldik. Birazdan içeriği size gösteririz.
Az önceki AVM'nin arka tarafı burası. Birbirine çok yakınlar.
Sol tarafta da var abi.
Evet. Orada da bir market.
Onun yanında AVM galiba. Aynen falan var.
Evet. Orası da Big C süpermarket. Böyle her yer alışveriş cenneti. Şu an kapatıyorum. İçeriye girdiğimizde açarız. Central World'ün önünde
Summer Street Food adında tezgahları
yiyecek pazarı. Yine meyveler, meyve suları, yiyecekler, çerezler. Bu da onların mantısı. Şöyle kızarmış, şişli, haşlanmış.
Çok da
Central World'den içeriye girdik.
arabalar, arabalar.
Burada da araba tezgahları karşıladı.
<laughs> Araba.
Evet.
Araba alana ayıcık hediye.
<laughs> Hayır, araba alana kırmızı kurdele hediye.
Ayıcık da var orada.
Şimdi böyle gidiyoruz. Bu GH diye bir marka. Burada da Tommy var. Böyle ilerliyoruz. Kaliber. Rolex mi alsak acaba?
Şu an drone almak istiyoruz. Buraya onun için geldik. Bir mağaza vardı. Mağazayı bulalım, tekrar açarız. İstediğimiz drone bu.
Drone. Buraya buna bakmak için geldik.
DJI'nin. Fiyatı da bu.
Bu sadece ürün ve kolu. Diğeri de full takım.
Aksesuarlarıyla birlikte. Tabii buradakiler daha da pahalı. Şöyle. Çok muhteşem alet ama bunlar.
Zaten ağır. 200 gramla.
Yok, değildir. Aynı hepsi. Burası da ortalama 8-9 katlı bir AVM. Şöyle. Kamera baktık buradan. Pattaya'daki Sentral Festival'de de vardı. Burada var mı yok mu ondan bir haberdar olalım dedik. Fiyatlar aynı zaten, değişmiyor. Artık kısmet buraya mı Pattaya'ya mı bilmiyorum. Bir yerden bir şekilde alacağız. Böyle kokular. Çıktık. Aa, Big C'ye de gidelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gelin. Şimdi karşıdaki AVM'ye gidiyoruz.
Merdiven var. Merdiven var. Şeyler bağırıyor. Aa yazdılar. Neydi o? Yürüyenlerin üstüne aa yazdı.
Şimdi karşıya geçiyoruz.
Geçelim mi?
Asansör yok mu?
Ben şimdi sağa mı duracağım, sola mı duracağım anlamadım.
Solda duracaksın. Ceyda solda dur.
Belki sola.
Evet, şimdi Big C'ye gidiyoruz. Central World'dan çıktık. Gördüğünüz gibi çok büyük.
Tavanı siliyor abla.
Çekmeye kalksak zaten 5 saatlik video olur. Gerçekten çok büyük.
Big C'ye geldik. Şimdi içeriye giriyoruz. Kokular,
250.
terlikler 250 baht.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Big C üstte mi? Aa, her katta. Burada da var.
Abla önüme atladı. Ezeceğim, haberi yok. Hayır, genelde boyları da kısa oluyor arkadaşlar. Önüme atlıyorlar, görmüyorum. Sonra çarpınca tık tık bakıyorlar. Ben de o kadar uzun değilim, okey atlarım. Aa, kapış kapış, bak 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 bak. Aa, bu ablamlar.
He.
Arkadaşlar bakın, Asya'da poşet alma kültürü genelde yok. Ya market çıkışındaki ücretsiz koliler ya da arabalarına götürüyorlar. Ama bunlar sanırım bunları indirimden alıyor. Fiyat karşılaştırıyorlar şu an.
Bilmiyorum. Büyük indirim varmış. Biz de büyük indirime denk geldik.
Çok pahalı yine de.
Biz Türkiye'nin halini bilmediğimiz için şu anda buradaki her şey pahalı geliyor.
Ne? Ne bileyim, izin verdiler. Durdum. Teşekkür ederim. Garip diller konuşuluyor etrafta.
Evet, şu anda
Çıkıyoruz galiba.
bir yukarıya çıkalım bence. Biraz fiyatlara bakarsanız 109 baht, 3 dolar,
140 çarpı 2 gram. 280 gram total.
2 tane
Tabii 10 gramın içinde kalıyor, asla çıkartamıyorsunuz.
büyük boy.
<laughs> Öyle ama çıkmıyor.
Evet.
150 çarpı 2 de var. Aynı fiyat.
Çince de yazmış. Şunları gelirseniz her yerde göreceksiniz.
Şöyle yukarıya çıkalım.
Düşüyorum.
Belki elektronikler yukarıdadır.
Bayılıyorum.
Normalde Big C, yani elektronik eşyalar da var. Elektronik eşyaların da fiyatları uygun oluyor ve değişik güzel elektronikler oluyor. Var mı bir bakalım dedik.
Tam diyor ama. Bak.
859 bahtmış.
Sağ taraf elektronik sanırım. Tam karşı.
Biz buraya daha önce geldik sanırım ya.
Yok hayır, Pattaya'da gitmiştik böyle büyük bir yer.
Ha.
Ben de orası sandım da. Ona girmiş olabiliriz bilmiyorum.
Hani sen böyle bisikletle falan dolaştın.
Heh, o Pattaya.
Çankmayı mı yoksa?
Bakınıyorum şu an bisiklet marketi. Hatırladın değil mi? Hatırladım. Pattaya'daydı Pattaya. Şeye gitmiştik.
Şöyle bir kettle 169.
Kamboçya için otobüs bakmaya gitmiştik. Oradan yukarı doğru.
5 dolar.
Anılar anılar. Şey, bir keresinde söyledik ama selamlaştık ya. Susmazsam mı kalmaz? Tamam.
Şöyle mesela 499 baht. 15 dolar. Şöyle bir Philips'in. Buharlı falan değil, normal ütüsü. Şöyle buharlı ütüsü 1090. 1090 da ortalama 30 dolar. Şöyle 6 dolara elektrikli tencere var. Şöyle içinde fişi var. Şöyle tost makinesi gibi. 12 dolara. Ekmek kızartma makinesi, tost makinesi. Şurada şöyle şurada ızgara yapıyorsunuz küçük yerde. Şurada da çorba tarzı bir şeyinizi pişiriyorsunuz. 17 dolar.
Fiyatlar gerçekten çok uygun.
Of.
Waffle.
Aa, tost.
Aa, tost. Çok güzel.
Aynı fiyat mı?
300 baht yani 9 dolar.
Buna yumurta sığmaz ki.
Aa, küçük ocaktan var mı? Bir bakalım, varsa alalım.
Sen daha mı istiyorsun?
He?
Sen daha mı istiyorsun?
He, işte bunun minini istiyorum.
Yani şey, şu kısımda şu kısmın içinde olsun gibi. O boyda.
30 dolar. Ütülerin fiyatlarını görüyorsunuz.
Bütün masalı şey. Neydi?
O buharla düzeltiyor.
Temas.
Buharıyla düzeltiyor. Bunlar indirimdeki ürünler. Elektrikli hep. Hepsinin elektrikli olması da farklı bir şey. Evet. Kapatıyorum arkadaşlar. Çıktığımızda açarız yine. Sipariş verdik. Şu an siparişimizi bekliyoruz. Ceyda bekliyor. Neslihan oturmuş. Merhabalar arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, kalktık.
Evet arkadaşlar.
Sabah oldu, trene bindik. Pattaya'ya geçtik. Ve tekrar DJ'ye doğru yola çıktık. Ve geldik Big kameraya. Burada yine drone bakacağız.
Hadi bakalım.
Sizinle birlikte bakalım dedik. İstediğimiz drone burada. Fiyat yine aynı. Drone'umuz da bu.
Şöyle. DJI Mini 3'ler de var. Onun fiyatı hiç yazmıyor. 30.990. Bu da Pro'su. Evet arkadaşlar, buradan Cımbıl'ı da almıştık. Fakat Cımbıl'ın taksi free zamanı geçti. Dedik buradan alalım, belki Cımbıl'ı da onun üstüne ekleyebiliriz ama ekleyemiyormuşuz. O yüzden nereden aldığımızın pek bir önemi yok. Sanırım Bangkok'tan alacağız. Şimdi bir şeyler yemek için markete iniyoruz. Peynir buluruz belki dedik.
Ama bunlar Casio değil, baby.
Bebecik.
Bebeciymiş. Bak. Şöyle altınlar var, pırlantalar var. Şu yüzük 58.800 baht. Yandaki mavi taşlı olan 33.500 baht. Küpelerde 19.400 bahttan başlıyor. Çok yüksek. Şöyle bir takım var. Onun fiyatı yazmıyor. Ama küpeleri 83.800. 95.000.
Yanlış yoldan gidiyormuşuz.
Geriye döndük.
Merdivene geldik.
Bir kat daha inelim.
Bu arada bu makineler çok tehlikeliymiş.
Evet. Neden tehlikeliymiş?
Halam anlattı bana. <laughs> Böyle birini yanlışlıkla sıkmış makine. Patlamış sonra. <laughs> Tövbe tövbe. Ama çok korkunç anlatmıştım. Ben korkuyorum şu an. Kanlı kanlı. Kanlı kanlı. Bütün telif yiyecek.
<laughs>
Lüp lüp.
Evet. Kahvaltı yanına yaklaştığımızda şurada Sultana diye kahvaltı varmış. Sultan kahvaltısı.
Ne oldu? He?
Amcam ne güzel çayını ekmek bandırıyor ve yiyor. <laughs> Pizza, ekler,
Sushi. Deniz.
suşiler, deniz ürünleri.
Bizim tavuk burada değil arkada. Aa, sanırım 350.
Öyle değil miydi?
400 değil mi?
Hatırlayamıyorum. Şimdi buradan kahvaltılık dizeceğiz ve yemeğe başlayacağız. Şöyle tavuk ve mantar aldık. Şimdi de ekmek alacağız. Ekmekler de şöyle en ucuz 45, 200, 99, 90 böyle geçiyor.
Alayım mı?
Çok kızarmış olmasan.
Şu beyazı alayım.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Yani drone'u buradan almamaya karar verdik. Bangkok'tan alacağız. Oradan da bakmış olduk, buradan da bakmış olduk. Her ikisi arasında herhangi bir fark, fiyat farkı falan. Ama Bangkok'tan almaya karar verdik. Aceleye getirmek istemiyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Videomuza beğenip yorum atmayı unutmayın ve hala abone değilseniz kanalımıza aşağıdan bir yerden abone olun lütfen.